Programdan herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Emirhan ve bugün sizlerle Survival Games çekeceğiz ve bugün bunca zamandan sonra 10. bölüm müydü ya bu? Bilmiyorum da ya 10. mu 9 6 7 öyle bir şey. Öyle civarlarda bir bölümdeyiz. Oha yeter oğlum. Kaç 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 ki kaç kaç ki kaç amanın kaç ki kaç. Kaç ki kaç. Full set buldum ya lan. İşte konu. Bunca zamanda neden video gelmiyor? Neden, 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 neden? Bu elden sonra, ay bu el benim 3. elim. İnşallah bu eli kazanırım. Yoksa var ya çok pis söveceğim. Yeter be. Çok şey oldum ya. 3'tür kaybediyorum. İkide bir öldürüyorlar beni. Isınmadığım için oluyor tabii bunlar. Güzel kılıç da çıkmadığı için oluyor. Sadece tahta kılıç çıkıyor ya, anlamıyorum. Bir taş kılıç çıksa böyle emmeli gömmeli bir oyun oynasak ya. Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Tamam, hazır mı? Hadi bir taş kılıç. Neyse, ben bayağı güçlendim zaten. Konuma başlayayım. Arkadaşlar bayağı bir video gelmiyor. Buraya gel pislik. Buraya gel. Hadi kendini bana ver. Hadi işte ver. İnat et. Ya git ya. Tamam hadi git. İzin verdim. Gerizekalı. Aptal. Adam nerede kayboldu? Anlatayım. Şimdi. Şimdi ben geçen her şeyi. Ben işte en son Skywars çektiğimde ya da daha doğrusu onu boş verin. Ben orada bırakacaktım zaten kanalı. Çünkü çok az şey geldi. Beğenmeme geldi bir de o başka bir şey oldu. Sonra bir baktım birazcık güzel bir beğeniler gelmiş. Ondan sonra <laughs> kulaklık düştü ya lan. Dur. Ondan sonra Atan diye bir arkadaşım var benim. O beni kanalıma çağırdı. Ben de gittim. Onunla bir video bile çekemedik lavukla. Ondan sonra dedi ki ben tek çalışmak istiyorum. Ben de tamam dedim. Kanalı tekrardan açtım.
On yeter artık ya. Taş kılıç çıksın. Ondan sonra adı neydi? Ya bir konuşamıyorum ben harbi ya. Dörde alalım şunu. Şunu şöyle. Şunu da yedek alalım. Şey. Ondan sonra cığıma ben de kanalı tekrardan açtım. İşte olay bu arkadaşlar. Eğer bundan sonra video gelecek ama birazcık aksaklıklar olabilir çünkü ben okula gideceğim. Yani okulum var benim. Yani hepinizinki gibi benim de bir okulum var yani. Şurada chest vardı herhal. İşte bugünkü konum da böyleydi. Amına sen nereden çıktın lan? Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Öleceksin lan. Siktir git. Oğlum öleceksin. Öl. Öl lan öl. Öldürdüm. Gel lan. Al. Siktir git. Pezevenk. Gene güzel bir ayakkabı yok. Zaten böyleydi. Bunu böyle buraya buraya böyle böyle. Ben çocuğu öldürdüm. Gel buraya lan. Oğlum. Oo oo oo. Ha ha ha. Ah! Ah! Lan benim botum nereye kayboldu? Ana. Bot yok ya lan. Ya da ben körüm. <laughs> Ben göremiyorum harbi ya. Harbiden bot yok mu ya? <gasps> Boğulacağım lan. Heh. Aa, bu arada aldık arkadaşlar işte. Proluk böyle bir şey. <laughs> Nasıl aldığımı hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Oy çok heyecanlandım. Konuşamadım bile la. La işte. Şu adamı da alıp yani onu da ölürsem o turu alırım yani. <laughs> Bu arada da elmas kılıçlı adamı aldım. <laughs> İşte konudan sonra bir Adam Allah'tan rekt attım. Yoksa o beni çiğ çiğ çuh çuh yerdi. Evet. Çuh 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 yerdi. Bah. Headshot. Ting dong, diri diri dong. İşte dediğim gibi okullar açıldı. Az video gelecek yani. Her gün atmaya çalışacağım. Bugün günlerden ne? İşte bugün günlerden çarşambaydı, aynen çarşamba. Çarşamba günü bu saat 1'de falan çekiyorsam saat kaçta gelir video? Şunu hadi bismillahirrahmanirrahim. Ah! La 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 la. Da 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 da. Aldık bu arada. Oh. Evet. Aldık. Bu video galiba çıktı. Eğer çıktıysa da çok mutlu olacağım zaten. Videoyu zaten deathmatch'e kaldığım için atarım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi <laughs> ya ikide bir niye tekrarlıyorsam artık. Yani neyse işte şimdi son kapışmayı izleyeceksiniz ve sonra bay bay diyeceğim. Saat 1'de çektiğim için bu videoyu da demin söyleyemedim, kapışıyorduk adamla. Saat 1'de videoyu çektiğim için saat 5'te 6'da bulursunuz. Çünkü renderlaması çok zor arkadaşlar. Eğer video çekenler varsa zaten beni izleyenlerden hepsi bilir. Zaten video çekmesi, video çekmek, atmak, renderlamak, uploadlamak 3 saat 4 saat. Beğenmek 1 saniye arkadaşlar. Bu da birisinin lafıydı. Adını unuttum abinin de. <laughs> Selam dostum. Nasılsın? Sevdin mi? İki tane daha atayım da. Gel. Gel buraya. Oğlum sen bana olta atıp da kendini kazanabilir miyim? Oh. GG easy VP. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı ve videoyu abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.